Oluşan bilirlerse çok teşekkür ederiz. Lütfen davet ediyoruz. Teşekkürler.
Kıymetli Genel Başkanım, değerli konuklar, Büyükşehir Belediyesi'nin yönetimi olarak biliyorsunuz Genel Başkanım, Haziran iki bin on dokuzda devraldığımızda toplam metro hattı iki yüz otuz üç kilometreydi. Şu an itibariyle iki yüz altmış kilometreye ulaştık. Yani bir nevi İstanbul'a iki yılda yirmi yedi kilometre daha metro hattını ilave ettik. Bir nevi beş buçuk altı yılda yapılan bir hattın bir benzerini biz bu dönemde işine odaklanarak var olan işleri geliştirerek İstanbulluların hizmetine sunduk. Yetmeyeceğini biliyoruz. Bu daha başlangıç olduğunu bütün hemşehrilerimizin duymasını istiyoruz. Genel Başkanım, iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arasında yüz üç kilometre metro inşa edeceğiz. yüz üç kilometre. Bu aslında şöyle bir e, tarafı var. yirmi beş yılda yapılan metronun neredeyse yarısını biz sadece beş yılda İstanbul'a hediye edeceğiz. İstanbul'a kazandıracağız. doksan dört iki bin on dokuz yılları arasında İstanbul Büyükşehir'in performansı yıllık beş kilometreydi. Biz ise, biz ise bunu tam dört katına, yani yirmi kilometrenin üstüne çıkartacağız. Sadece az önce ifade ettiğim gibi iki yılda açılışını yaptığımız metrolarımız var. Daha da hızlanacağız. Bunun da yetmeyeceğini biliyoruz. Bu manada yirmi dört yirmi beş yılın ortalamasının dört katına çıkmayla beraber ihalesi yapılmış, bizden önce ihalesi yapılmış on iki raylı sistem vardı ve ne yazık ki bu raylı sistemlerin tam on adedi durmuştu. İki yıldır duruyordu. Böyle teslim aldık. Bu acı bir durum. Bu iki hattın, kalan iki hattın da inşaatları yavaşlatılmıştı. Nereye gideceğini bilmeyen, nasıl bitireceğini bilmeyen e, oradaki yüklenicilerin e, durumlarını biz ilk geldiğimiz günlerde yaşadık. Yani iki bin on yediden biz görevi teslim aldığımıza kadar hiç başlanmayan, daha doğrusu kazması vurulmayan e, hatlarımız vardı. Tabiri caizse ne devlet ciddiyeti, ne ihale şeffaflığı, ne de vatandaşın bütçesini önceliğine almayan <clears throat> alan bir süreçti bu. Akılcı bir projecilik yoktu. İş başına geldikten sonra altı aydan daha uzun bir süreyi bu projeyi, bu projeleri, İstanbul halkının haklarını, hukuksal durumunu, finansal imkanlarını araştırdık. Altı ay bununla uğraştık.
Ardından öz kaynaklarımızı, temin ettiğimiz kredileri, tahvil ihracımızdan elde ettiğimiz fonları kullanarak hızla inşaatlarımıza başladık. Bugün İstanbul dünyanın aynı anda en fazla metro yapan kenti durumuna geldi. Bu başarı işine odaklanan bu ekibin ve ahlaklı, liyakatli bir şekilde insanlarını işine motive eden bu ekibin başarısıdır Genel Başkanım. Öte yandan şunu da yaptık. İstanbul'un faydasına, lehine olan bütün projeleri hareketlendirdik ve hızlandırdık. Bu sayede bugün İstanbul işte ülke tarihinin ve dünyanın aynı anda en fazla metro yapan şehri konumuna gelmiştir. Bugüne geldiğimizde gerçekten Orhan Bey'in de ifade ettiği gibi çok değerli bir hattı hizmete açıyoruz. İkitelli Ataköy hattımızın İkitelli Bahariye kısmını hizmete açıyoruz. Kısmi hizmete açmanın hem enerjisi hem faydası büyük olduğu için bu şekilde süreci yönetmeye karar verdik. Bu hat on üç kilometre Sayın Genel Başkanım. Başakşehir'i, Küçükçekmece'yi, Bağcılar'ı, Bahçelievler'i ve Bakırköy'ü içine alıyor ve bu hat günlük beş yüz bin insanımızı taşıma kapasitesine sahip olacak. Bu hatla birlikte İkitelli Ataköy arasındaki süre, tek yön yolculuk süresi otuz dakikaya inecek. Bu aynı zamanda sahille buluşabilen de bir hattımız olmuş olacak. Ulaşım ağı içerisinde beş değerli entegre hattımız da var. Bunlardan birisi Kirazlı Olimpiyat Başakşehir metro hattı. Bir diğeri yeni startını verdiğimiz ve inşallah sizlerle de buluşacağımız Mahmut Bey Esenyurt hattımız. Bir diğeri Mimar Sinan İstasyonu'ndan Kirazlı Halkalı hattımız. Yeni Bosna İstasyonu'ndan Yenikapı Atatürk Havalimanı hattımız, Ataköy İstasyonu'ndan Halkalı Gebze hattına entegre olan gerçekten çok faydalı bir hattımız. Bugün birinci etabını açıyoruz. İkinci etabında inşallah iki bin yirmi iki yılında sizinle tamamını açarak o beş yüz bin insanın faydalanacağı bu hattı sizinle beraber İstanbul halkının hizmetine sunacağız. Şimdiden bunu müjdelemek istiyorum.
Değerli arkadaşlarım, ayrıca bir şey daha yapıyoruz.
Hiç kimsenin kimliğiyle, inancıyla, yaşam tarzıyla uğraşmıyoruz. Herkesin kimliği başımızın üstüne. Yaşam tarzı başımızın üstüne. İnancı başımızın üstüne. İşine zamanda gidip gelecek mi? Ulaşımı sağlıyor muyuz? Evet, o zaman bu sorunun üzerine kilitleneceğiz. Bu metro inşaatlarının zaten yapım nedeni de budur. Efendim, bize oy veren mahallelere daha iyi hizmet götür, götürelim. Oy vermeyen yerleri cezalandıralım. Eski anlayıştı bu anlayış. Bu anlayışı da yerle bir ettik. Oy versin vermesin. Madem İstanbul'da yaşıyor, herkese eşit hizmet götürülecek. Ama yoksul mahallelere pozitif ayrımcılık yapacağız. Onlar kentin sağladığı bütün imkanlardan yararlanmak durumundalar.
Sayın Genel Başkanım, biraz bekleteceğiz, sahnenizde kurdele keseceğiz efendim.
Öyle mi? Tamam.
Buyurun. Genel Başkanımızın müsaadesiyle halkımıza hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz.
Değerli konuklarımız, saygıdeğer hanımefendiler, saygıdeğer beyefendiler, böylelikle Ataköy Olimpiyat Metro hattımızın
Sayın Genel Başkanım.
Bahariye ve Masko istasyonları İstanbulluların kullanımına açılmıştır. Şimdi Sayın Genel Başkan ve kısıtlı sayıdaki katılımcı metro alanına inecekler.